Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda gümüş teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yatırımlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Gümüşle ilgili birçok soru gelmişti. Analizini yapmamı istedi arkadaşlarımız. Onun için ben de kayıtsız kalmak istemedim yapılan yorumlara. Gümüşle ilgili kısa bir analiz yapmak istiyorum. Durumlar nedir, ne değildir? Uzunca bir süredir bakmamıştım gümüş kısmına. Baktığımız zaman gümüş arkadaşlar, gümüşte bu bölgede bir yirmi dokuz seksen beş bölgesinden bir alçalan trend aldığımız zaman bu bölgenin direnç olarak çalıştığını görebiliriz. Şöyle baktığımız zaman daha önceki tarihi zirvesi nerelere kadar? kırk dokuz bölgelere kadar yükselmiş. İlerleyen bölgelerde bu bölgeye kadar yükseliş olma ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Çünkü burada bir filama yapma eğiliminde haftalık grafikte bu filamada ilerleyen zamanlarda muhtemelen kırılacaktır ve kırılımla beraber yukarıya doğru nereden baksanız on bir, yukarısına da baktığımız zaman otuz, yani elli kırk dokuz seviyelerine kadar çok rahat yükselebileceğini söyleyebiliriz uzun vade değerlendiren arkadaşlar için. Kısa vade için baktığımız zaman bu bölgede alçalan trendi kıramamış. Yani yirmi sekiz yirmi bir bölgesi üzerine atması, attığı sürece bu filamayı kırmış olur ve yükseliş hareketi daha da hızlanacaktır. Gümüşte şöyle bir baktığımız zaman, bir buradan da trend aldığımız zaman gördüğünüz gibi bu bölgede bir sıkışma devam ediyor. Sıkışma bir süre daha devam etme ihtiyacı olabilir. Bu bölgeye kadar geri çekilme olasılığı olabilir. Hemen buradan Fibonacci'ye bakalım. Fibonacci bize en azından şu anki mevcut değerler nerede destek, nerede direnç var onları gösterecektir. Ve şöyle baktığımız zaman arkadaşlar günlük grafikten bakıyorum şu an için. yirmi beş yetmiş altı bölgesi şu an için destek konumunda. Ve bu destek bölgesi daha önce çalışmış. Bakın bu bölgede destek olarak çalışmış. Bu bölgede direnç olarak şu bölgede destek. Tabii ki bunların hepsi günlük grafik arkadaşlar. Her bir çubuk günlük, bu bölgede destek, bu bölgede direnç olarak çalışmış. Önemli bir bölge yirmi beş yetmiş altı. Eğer yirmi beş yetmiş altı bölgesi üzerinde kalmaya devam ederse en azından, ama tabii ki şöyle bir dönüşe geçmiş durumda. Ama tabii ki bu bölgede devam edip hareketlerine şu bölgede devam edip aşağı doğru kırılım olabilir. Özellikle gümüşte eğer ki aşağı düşüşler devam ederse yirmi dört yetmiş dokuz bölgesinin altı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bakın bu bölgenin altında eğer beyaz trendin altına kapanışlar yaparsa biraz sıkıntı. Çünkü o zaman yirmi üç bölgelerine kadar, hatta neredeyse yirmi bir bölgelerine kadar düşüşlerin devamının gelmesi beklenir. Onun için dikkat etmek lazım. Tabii ki R S I tarafına baktığımız zaman da R S I aşırı satış bölgesinde, M A C D de şu an için gördüğünüz gibi sat konumuna geçmiş durumda. Gümüş tarafı, tarafında görüntü şu an için çok e, güzel değil. Ama en azından e, tabii ki alım fırsatı kovalayan arkadaşlar için de eğer özellikle bu bölgeye gelirse yirmi dört yetmiş dokuz bölgesine doğru yaklaşmalar olursa, bu bölgelerde kalıcılık sağlarsa alım için uygun. Ama dediğimiz gibi bu yirmi beş yetmiş altının altına düşmediği sürece, bu bölgelerde oyalandığı sürece tekrar yirmi altı yetmiş iki bölgesine kadar yükselişlerin gelmesi normal arkadaşlar. Ama benim e, düşüncem gümüşün belli bir süre buralarda oyalanması, yani şu bölgelerde oyalanması, oyalanması aşağı doğru gelip tekrar buradan bir yükseliş hareketi, yani bu şekilde zikzak hareketleriyle beraber yukarıya doğru devam etmesi. Bu bölgede kırılım zor olacaktır muhtemelen. Bu bölgeden tekrar aşağı doğru hareketler ve ondan sonra tekrar buraya doğru ve sıkış kırılım, ondan sonra muhtemelen bakın arkadaşlar genelde şöyle bir durum vardır. Ee, birinci bölge denemiş, ikinci bölgeyi denemiş, üçüncü bölgeyi denemiş arkadaşlar. Genelde bakın aşağıya baktığımız zaman da bakın burayı saymıyoruz. Bakın birinci bölge şöyle denemiş arkadaşlar. Hatta burayı bir denemiş, iki denemiş ve üçüncü bölge denemiş. Yani üç yukarıyı denediyse üç de hemen hemen aşağıya deniyor ama bu bölgeyi bir bölge sayılabilir arkadaşlar. Çünkü eş zamanda çok yukarı gitmediği için, yani bir, bunun karşılığı şurası arkadaşlar. Şu bölgenin karşılığı şurası. Bu bölgenin karşılığı da muhtemelen bu bölgeler. Yani bu bölgelere kadar yirmi beş e, seviyelerine kadar düşeceğini düşünüyorum. Bu bölgeyi de geldikten sonra bu bölgeden sonra tekrar yukarıya deneyecektir. Muhtemelen bu seviyede burayı kırabilir arkadaşlar. Eğer kıramazsa bu sefer tekrar aşağıya gidecektir. Dediğimiz gibi eğer üç defa yukarıya deniyorsa üç defa da aşağıya deniyor genelde arkadaşlar. Dördüncü veya beşinci de ya yukarıyı ya aşağıyı kırıyor arkadaşlar. Onun için dikkatli bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Şu an için gümüşte söyleyeceklerimiz bunlar. Aşağılara, yani ben e, gümüşün e, belki buralardan tepki verme ihtimali yüksek ama e, bu bölgeye doğru, özellikle yirmi beş seviyelerine doğru, yirmi dört seviyelerine doğru çekileceğini düşünüyorum. Bu bölgelere çekilirse buralar kesinlikle çok güzel bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu bölgelerden alınıp tekrar yukarıda yirmi sekiz bölgelerinden satış yapılabilir. Tabii ki aşağıya stop koymak şartıyla mutlaka eğer aşağıya kırılım olursa o zaman stop olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gümüş için şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Farklı zamanlarda bundan sonraki süreçlerimizde özellikle altını, gram altını çok fazla talep geldiği için gram altını günlük analizi yapmaya çalışacağım. Gram altınla beraber dolar, gümüş bu şekilde bir kombine yapıp en azından analizini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Artık arkadaşlarımız nasıl Bitcoin ile ilgili her sabah analiz bulabiliyorlarsa bundan sonraki süreçlerde gram altın, gümüş, dolarla ilgili de günlük e, video çekip en azından insanlara, yatırım yapan arkadaşlara en azından yön göstermek için günlük çekimler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.